Merhabalar, bu programda erkeklik krizi üzerine konuşacağız. Geçtiğimiz programlardan bir tanesinde kadın meselesini ele almıştık. Erkeklik krizi üzerine tabii konuşacağız dedik. Burada genellikle şöyle bir algı söz konusu olabiliyor. Hani erkeklerle ilgili ne gibi bir problem olabilir ki? Hani daha çok kadın meselesini malumunuz konuşuyoruz. Uzunca bir süredir konuşuyoruz kadın meselesini. O programda da biraz bahsetmiştik. Yani yaklaşık 100 yıldır kadın meselesi üzerine konuşuyoruz. Ancak günümüzde artık çağdaş dönemde bir erkeklik krizinden bahsedebiliriz. Buna ilişkin bir literatür gelişmeye başladı. Biz aslında bu literatürden de hareketle biraz bu meseleyi gündeme getirmeye çalışacağız. Belki bu krizin semptomlarını, nedenlerini konuşacağız, sonuçlarını konuşacağız. Önce şuradan başlayayım ben. 2018 yılında Amerika'da, New York'ta Peyami Hocam şöyle ilginç bir hadise yaşanıyor. 30 yaşında bir adam anne babasıyla birlikte yaşıyorlar. Ve anne babası bu evlatlarının aileye herhangi bir katkı sunmadığı, maddi anlamda destek vermediği ve aynı zamanda ev işlerinde de yardımcı olmadığı gerekçesiyle mahkemeye evden çıkarılmak üzere, evden çıkarılması, tahliye edilmesi için mahkemeye başvuruyor. Ve mahkeme anne babayı haklı buluyor ve çocuk 30 yaşındaki adam evden tahliye ediliyor. Bu aslında
Aman abi, yayın aracılığıyla hukukta bir emsal teşkil etme meselesi olmasın.
<laughs> eyvallah. Evet, aslında bu çok yaygın bir problem. İşte herhangi bir işte çalışmayan, ailesiyle birlikte yaşayan, dolayısıyla aile kurmamış olan, dolayısıyla hayatta bir sorumluluk almamış olan erkekler, genç erkekler yaygın bir problem. Bu aslında işsizlik meselesi bunun bir ayağını oluşturuyor. Ekonomik bağlamlar var, bunda kültürel bağlamlar söz konusu vesaire. Aslında erkeklik krizini gösteren somut örneklerden bir tanesi. Bana öyle geliyor ki eğer bu trend devam ederse artık az evvel işte bizi gülümseten haberin haber değeri kalmayacak yakın gelecekte. <clears throat> Yani bu o kadar yaygınlaşacak ki bu hadise. Bu bağlamda aslında senin de gözlemlerin vardır diye düşünüyorum. Yani erkeklik krizi dendiğinde sende nasıl bir izlenim uyanıyor? Bu kavram hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, evet. Yakın dönem tartışmaların etrafında dolandığımızda özellikle bu cinsiyet meseleleri üzerinden kadın çok merkezi bir yer kaplıyor. Bu tartışmalarda hem olumlu hem olumsuz anlamıyla. Dolayısıyla bu da erkekliğin tartışılması ile ilgili bir problem doğuruyor. Daha doğrusu erkekliğin tartışılmaması gibi bir problem doğuruyor. Ya da Vefa Hoca, erkeklik tartışılacağı zaman bu geleneksel kodlarla tartışılıyor. Yani erkek egemenlik, erkeğin üstün olduğu, kadının işte ikincil olduğu klasik geleneksel hiyerarşiler üzerinden tartışılıyor. Çoğu zaman angaje bir şekilde tartışılıyor. Yani politik bir, diyelim ki aşırı politik bir bağlamda, yani işte egemenlikle iktidarla erkek arasındaki ilişki, dolayısıyla bu iktidar tarafından ezilen kadın cinsiyeti vesaire vesaire. Fakat problem şu, meseleyi aslında Bir toplum sağlığı meselesi olarak ele almak gerekiyor. Senin söylediğin örnek çok çarpıcı. Yani erkeğin toplumsal kademelerin hiçbir yerde, hiçbir yerinde, aile evinin dışında hiçbir yerde yer kaplamıyor olması, işte işle ilgili, aile kurmakla ilgili, sosyalleşmekle ilgili kademelerden çekilmiş olmasıyla ilgili bir problem doğuyor ve bu ciddi bir problem. Çünkü aslında doğasında erkeği, bu doğa meselesi de çok tartışılıyor biliyorum ama erkeği doğasında huzursuz eden, harekete geçmeye çağıran bir şey var ve bunun tatmin olmayışı ile ilgili, yani sosyal bir vesileyle tatmin olmayışı ile ilgili bir problem var. Fakat ben sana vermeden önce şöyle bir bağlam daha ekleyebilirim tartışmaya. Erkeklik meselesini sadece sosyal problemler üzerinden, yani şöyle işte erkeğin bugün geldiği hal meselesi üzerinden tartışırken bunun şu kısmına da dikkat etmek gerekiyor. Popüler kültür aracılığıyla erkeğin nasıl bir şey haline gelmesinin istendiği meselesi de önemli bir mesele.
Tabii.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bugün daima olduğu üzere, yani şöyle diyelim, medyadan sonra daima olduğu üzere medya aracılığıyla, daha sonra bugün artık sosyal medya aracılığıyla idealize edilen bir şablon var. Diziler, fenomenler, şunlar bunlar, her neyse ve bu çok fazla kadınsı alışkanlıklar olan bir erkek. Yani işte bakımlı olmanın aşırısı olur mu? Başka bir tartışma ama aşırı bakımlı.
Hı hı.
Orada neyi kastettiğimizi herkes anlayacaktır. Aşırı bakımlı olmak. Hatta belki bir takım kozmetik ürünleri kullanmak gibi. Tabii burada cinsel tercihle ilgili bir tartışma değil bu.
Hı hı.
Yani cinsel tercihle ilgili, yani herhangi bir farklılığı olmayan bir insan da diyelim ki bu çizgiye gelebiliyor.
Hı hı.
İşte bir takım kozmetik ürünlerinin kullanılması. Belki daha da belirgin olanı, daha görünür olanı kıyafet ve imaj, saç, baş vesaire tercihleri. Dolayısıyla aslında bence iki boyutlu bir problemden bahsediyoruz. Erkeklik krizinden bahsettiğimiz zaman. Bunun biri sosyal boyut, yani erkeğin geleneksel kodların dışında ve nereye gideceğini bilemeyen ya da bir çözüm üretemeyen hali. Özellikle senin tarif ettiğin statüden bahsediyorum. Bir bu. İkincisi de sosyal olandan ziyade bireysel olan popüler kültür aracılığıyla yeni erkeklik tanımlamasına işte girmeye çalışan, dolayısıyla giyim kuşamını, kendisine bakımını buna göre planlayan erkek. Bu ikisi aslında bir dönüşüme, hatta popüler işte posthuman falan filan tartışmalarına bir zemin hazırlamaya doğru giden bir süreci tecrübe ettiriyor bize. Bu anlamda belki bu iki bağlam üzerinden, yani sen hangisinde katkı sunmak istersen oradan gidilebilir.
Eyvallah.
Herhangi bir toplumsal kademede yer almayan erkek ve kadınla erkeğin erkek arasındaki sınırların silikleştiği türden bir erkek.
Eyvallah.
Bu ikisi herhalde tartışmanın merkezini oluşturuyor.
Eyvallah. Ben konuşmanın başlangıcında aslında literatürde de bu tartışılmaya başlanıyor demiştim Peyami Hocam. Bunu aslında önemli bir çalışmaya referansla biraz açmak istiyorum. Philip Zimbardo'nun Bitik Erkekler diye bir kitabı çevrildi Türkçe'ye. Pegasus Yayınlarından çıktı kitap. Galiba 2017 yılında kitap çevrildi. Bu kitap Amerikalı bir psikolog tarafından yazıldı. Bu Zimbardo'nun kitabı hakikaten tartışıldı. Yani dünyada da Türkiye'de de ciddi anlamda tartışılmış bir kitaptan bahsediyoruz. Yani ses getirmiş bir çalışma idi bu çalışma. Şimdi bu çalışmanın temel tezi şuydu Peyami Hocam. Aslında senin söylediğin meselelere de işaret eden bir çalışma. Çok geniş kapsamlı tabii bir meseleden bahsediyoruz. Erkeklerin günümüzde çeşitli nasıl diyelim, başta teknolojik gelişmeler, özellikle dijital kültür olmak üzere çeşitli bağımlılıklar yoluyla erkekliğin geleneksel kodlarından koparak büyük ölçüde sosyal hayatta, sosyoekonomik hayatta rol almayan, sorumluluk almayan bir erkek tipinin ortaya çıktığını vurguluyordu Amerikalı psikolog Zimbardo bu çalışmasında. Konuşmanın en başında işte verdiğim bir örnek vardı. İşte New York'ta 30 yaşında ailesiyle beraber yaşayan, tahliye edilen erkekten bahsetmiştim. Bu aslında çok yaygın bir kalıp. Yani sadece Amerika'da değil, tüm dünyada ne herhangi bir işte çalışan, ne herhangi bir eğitim kademesinde bulunan, dolayısıyla herhangi bir şey yapmayan 18-30 yaş arası erkeklerin sayısı son 30-40 yılda muazzam derecede artmış. Zaten kitabın ilk kısımları istatistiksel olarak bir kere bu meseleyi önümüze koyuyor. Yani dolayısıyla diyor ki erkekler artık çalışmıyorlar. Yani ya işte annesi babasının şeyiyle, maaşıyla geçiniyor veya eğer evliyse eşi çalışıyor, erkeğin kendisi çalışmıyor ve bu durumdan en önemlisi burası aslında ve bu durumdan rahatsız değil. Yani bu durumla ilgili herhangi bir sorunu yok. Gayet çalışmadığı halden memnun. Çalışmak için bir şey yapmıyor. Hani ne yapıyor peki bu erkek? Ne gibi hayatını nasıl idame ettiriyor ya da nasıl sürdürüyor diye baktığımızda bu erkeğin büyük ölçüde çeşitli bağımlılıklara sahip olduğunu Zimbardo çalışmasını ortaya koyuyor. Bunlardan ilki mesela oyun bağımlılığı. Çok fazla oyunla iştigal ediyor. Sürekli oyun oynuyor mesela evinde falan filan. Bir başkası işte porno bağımlılığı. Yine çok ciddi bir problem genç erkekler için. Bu bağımlılıkların aslında ve dijital kültürün zamanımızın büyük çoğunluğunu geçirdiğimiz fakat farkında olmadığımız çoğu zaman dijital kültürün özellikle bu genç erkekleri rehin aldığını söylüyor Zimbardo. Burada aslında Peyami Hocam bana öyle geliyor ki hani az evvel bahsettin ya, bir geleneksel bir anlatı var. İşte erkekler işte kadınları baskılıyor, geleneksel erkekliğin ne kadar problemli olduğuna ve işte nasıl diyelim kadınları baskıladığına ve modern eşitlikçi söylemin aslında bütün problemleri ortadan kaldıracağına yönelik bir Feminist bir anlatı var bildiğimiz. Aslında bu hikayenin de nasıl diyelim öngörülmemiş. Tabii ki öngörülmemiş. Yani bu hikayeyi kurgulayanlar, bu eleştiriyi yapanlar geleneksel erkekliğe böyle bir sonuç öngörmüyorlardı ve istemiyorlardı da. Ancak bu hikayenin öngörülmemiş bir takım sonuçları, bir takım defoları oluyor. İşte bu defolardan bütün hikayeler gibi.
Bütün hikayeler gibi.
Tabii. Çünkü öngörmek mümkün değil sosyal hadiseleri vesaire. En nihayetinde yani bunu sosyal bilimciler de yapamaz. Zaten sosyoloji bu iddiayla ortaya çıktı. Sonra işlerin yapamadığını gördük.
Yapamadı.
İşlerin sarpa sardığını. Dolayısıyla burada da aslında bu bitik erkeklerin ortaya çıkan bu semptomun, bu problemin aslında bu hikayenin çok basit olmadığını, en azından feministlerin anlattığı şekilde basit olmadığını bize gösteriyor.
Gösteriyor.
Şimdi basit olmayan şey ne diye baktığımızda, şimdi bu erkekler ne yapmak istemiyorlar Peyami Hocam? Geleneksel erkeklikte olan sorumluluk alma duygusu, karar alması gerektiği yerde karar alan, sorumluluk üstlenen, diyelim bir ailesine bakan, değil mi? Ondan sonra çocuk yetiştiren, ondan sonra bir işte çalışan ve uzmanlaşan, yani o işte bir işte daha doğrusu sebat eden, yani ısrar eden ve kariyerini planlayan bir aile babası profilinden uzaklaştıklarını görüyoruz bunların. Bu geleneksel aile babasıdır, değil mi? İşte çocuklarına bakar, ailesiyle ilgilenir, kendini geliştirmeye çalışır, bir kariyer planı vardır vesaire. Şimdi bu erkekler bunu yapmıyorlar, bundan kaçıyorlar. Zaten senin az evvel bahsettiğin popüler kültür zaten bize bu geleneksel erkekliği yeterince kötülemedi mi?
Kötü bir şey olarak gösteriyor tabii.
Evet, değil mi? Ya zaten
Dolayısıyla bu kötülemenin sonucunda ortaya çıkan tabloda kendiliğinden iyi gibi anlaşılabiliyor.
evet, anlaşılabiliyor.
Yani
Halbuki bu çok ciddi dediğim gibi semptomlu problemlere yol açıyor ve artık bu çağdaş dünyada da, Amerika'da da, ne bileyim işte Japonya'da da, Almanya'da da tartışılan meselelerden bir tanesi bu. Çünkü bu işte dediğim gibi ne eğitimde olan ne istihdamda olan gençlerin ciddi bir kısmı erkek cinsiyet olarak baktığımızda. Ve bunlar en önemlisi burada şu aslında, insan hayatında belli süreçlerde işsiz kalabilir. Mesela ben de bir dönem işsiz kalmıştım. Hani işsiz kalabilirsin, ne bileyim eğitimde başarısız olabilirsin. Hayatında genel olarak başarısız olabilirsin. Burada bir hani başarı güzellemesi falan yapmıyoruz biz. Ama insan hayatında belli idealleri vardır, değil mi? Belli amaçları, hedefleri vardır. Bir kariyer planı vardır. Yapmak istediğin bir şeyler vardır bu hayatta. Bu özellikle erkekler için, tırnak içinde geleneksel erkekler için oldukça önemlidir yani. Çünkü erkek dediğimiz varlık kızdan farklı olarak işte bu hayatta bir şeyler yapması beklenen bir varlıktır. Yani geleneksel cinsiyet modellerinden bahsediyorum burada. İşte kız çocuğu diyelim işte aile kurduğunda, çocukları olduğunda bu bir başarı ya da bu bir önemli bir toplumsal meşru beklenti düzeyinde karşılamış olur.
beklenti düzeyinde beklentileri karşılamış olur.
Ama bunu şey anlamda söylemiyorum.
Şimdi şöyle.
Yani bu geleneksel anlatı aynen doğru anlamında söylemiyorum.
Hı. Tabii şimdi ona işaret edeceğim.
Ama bu Bu noktada şurası önemli. Biz o geleneksel erkeklikteki o erkeğin bir şeyler yapması gerektiği fikrini, yani erkeğin bir idealizme sahip olması, dolayısıyla bir kariyer planı çizmesi, çalışkan olması, sorumluluk sahibi olması gerektiğine ilişkin o tırnak içinde ataerkil değerleri bugün kaybettiğimiz için ve çağdaş kültürde bunlar vurgulanmadığı için bugün artık erkeklerin pek çoğu bu geleneksel rolleri üstlenmek istemiyorlar.
İstemiyor ve bir krizle karşı karşıyalar.
Evet.
Şimdi iki noktaya işaret edelim senin söylediklerinle ilgili. Muhtemelen dikkat çekecektir. Çok rahatsız olunan tarafları var bunların. Ben onları hemen <clears throat> tavsiye edeyim. Tavsiye demeyelim daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Sen zaten kastettin onları ama hepsi her şeyi açmak mümkün olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi kadın erkek ilişkilerinde eş ilişkisinde diyelim, yani evlilik ilişkisindeki geleneksel rollerin tümüyle doğru olduğu gibi bir şey kastedilemez. Vefa Hoca'nın söylemeye çalıştığı şey şu.
Hı hı.
Geleneksel rollerin iyileştirilmesi, bunların üzerine çalışılması, bunların bugün başka türlü bir hal alması başka bir şey.
Hı hı.
Fakat erkeğin o rollerden bu kadar uzaklaşması ve bu uzaklaşmanın normal olarak değerlendirilmesi başka bir şey.
Tabii. Tabii.
Bu bir. İkincisi, kadın işte evlendiği zaman, çocuk yaptığı zaman o tamam olmuş oluyor dendiğinde bizim kanaatimizi yansıtan bir şey değil bu. Kastedilen şey şu. Bir 15-20 yaşındaki bir erkek çocuğundan beklenen şeylerle 15-20 yaşındaki bir kız çocuğundan beklenen şeyler farklı. Bir erkek çocuk işte diyelim ki askerliğini, mesleğini, okulunu her neyse bu vazifelerini yerine getirmediğinde eksik olmuş oluyor. İsterseniz bunu kız alıp verme meselesi üzerinden değerlendirin, isterseniz ciddiye alınma meselesi üzerinden değerlendirin. Erkeklerin üzerinde böyle bir sorumluluk var. Şimdi bugünkü tecrübe açısından, yani dünyanın bugün geldiği yer açısından, bu da çok popüler bir tartışma başlığı olduğu için kadınların geleneksel rollerinde kalmalarını beklemek, erkeklik krizinin tezahürlerinden bir tanesi daha, farklı bir yerden bakmak gerekirse, geleneksel kodlara riayet etmelerini beklemek ve o rollerin bu kadar keskin bir şekilde dağılmasını beklemek anlamlı değil.
Hı hı. Hı hı.
Doğru da değil.
Hı hı.
Fakat bizim başlığımız erkeklik krizi ve söz konusu kriz erkeğin geleneksel kodlarından sağlıksız bir şekilde uzaklaşmış olmasıyla ilgili bir mesele. Belki de Vefa Hoca'nın söylediklerinde en fazla dikkat edilmesi gereken şey belirli bir yaş aralığında, işte 18-30 falan yaş aralığında herhangi bir kademede yer almayan ama bundan huzursuz ya da rahatsız da olmayan, çeşitli bağımlılıklarla bunu absorbe eden bir erkek figürünün ortaya çıkmış olması bugün bir problem olarak tecrübe ediliyor olabilir ama üzerinden biraz zaman geçince bu problemden daha büyük bir şey haline gelir.
Tabii.
Yani bu sadece erkekleri ilgilendiren bir şey olmaktan çıkar ve tam anlamıyla başlangıçta dediğimiz gibi bir toplum sağlığı meselesi haline gelir.
Hı hı.
Bu bağlamda hem her iki iki tane bağlamdan bahsettik ya, hem işte popüler söylem aracılığıyla yeni bir erkeklik tanımlamasının yapılması meselesi, hem de senin bahsettiğin anlamıyla işte hiçbir kademede yer almayan erkek ve bundan rahatsız olmayan, huzursuz olmayan erkek, bir şey yapmaya çalışmayan, bundan çıkmaya çalışmayan erkek. Bu iki bağlam bir araya geldiğinde bugün problem fakat yarın için çok büyük bir kriz halinde karşımıza duruyor diyebiliriz.
Eyvallah abi. Burada hatta şunu da hani vurgulamak lazım. Mesela Philip Zimbardo çalışmasında diyor ki ilk defa diyor Amerikan tarihinde diyor ilk kez Amerikalı oğullar babalarından eğitim seviyesi olarak daha düşük bir yerde konumlanıyorlar diyor. Yani babaları diyelim ki üniversite mezunu ama oğlu lise mezunu. Ya da diyelim ki babası daha iyi bir üniversiteye gitmiş, oğlu daha kötü işte herhangi bir üniversiteye gitmiş gibi. Yani burada da aslında yine eğitim sadece bunu şey olarak da düşünmeyelim. İşte biraz ekonomiden bahsettik, istihdam, çalışıp çalışmama meselesinden bahsettik. Sadece o değil. Yani aynı zamanda akademik kariyerlerinde yani eğitim süreçlerinin tamamında kız çocuklarının erkek çocuklarından daha başarılı olduğu söyleniyor. Bu da yine aslında erkeklik krizinin bir semptomu, bir tezahürü olarak değerlendirilebilir. Burada Peyami Hoca'nın aslında işaret ettiği ve şerh düştüğü mesele elbette önemli. Yani burada aslında biz temelde aslında kadın meselesini konuşmuyoruz. Yani konu yine biraz oraya geldi. Yani kadın meselesi ayrı bir başlık ama burada erkek, her şeyden önce burada erkekliğe ilişkin bir problem olduğunu bir kere görmemiz gerekiyor. Yani erkeklik meselesinde çözümü nerede ararsak arayalım. İster daha geleneksel bir çözüm sunalım meseleye, ister daha modern eşitlikçi bir yerden bakalım. Fark etmez. Erkeklik krizini daha fazla konuşmak, akademide, sosyal bilimlerde kesinlikle daha fazla çalışmak gerekiyor. Hatta benim gördüğüm eğilim genelde feministler bu meseleye daha fazla, erkeklik krizine daha fazla çalışıyorlar. Ama onlar tabii öngördükleri çözüm dediğim gibi ben açıkçası yani net bir şekilde söyleyeyim iştirak etmiyorum. Çünkü Philip Zimbardo'nun çalışması da aslında onu ortaya koyuyor. Benim görebildiğim kadarıyla. Yani burada meselenin nasıl diyelim çözümünde bence cinsiyet ayrımlarına ve iki cinsiyet arasındaki farka işaret eden muhafazakar yaklaşımın ben daha isabetli olduğunu düşünüyorum. Neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum Peyami Hocam. Somutlaştırayım. Yani diyelim ki mesela kız çocukları bugün eğitimde erkeklerden daha başarılı. Öyle değil mi? Böyle bir olgu var yani. Ve bu artık kültürler üstü bir bağlamda yaşanıyor abi. Yani sadece Türkiye'de veya Fransa'da değil yani. Ülkelerin çok büyük çoğunluğunda kızlar erkeklerden daha başarılı. Peki bu neden böyle? Yani atıyorum erkekler daha az zeki ya da kızlar daha zeki olduğu için mi? Hayır. Demek ki başka bir şey var. Demek ki belki eğitim sistemimiz belki kız çocuklarına daha uygun bir müfredat sunuyor. Belki erkek çocuklarının kızlardan farklı karakterleri diyelim eğitim müfredatına o kadar yansımıyor veya cinsiyetler arasındaki farklılık o kadar dikkat edilmiyor bu farklılığa diyebiliriz.
Anladım.
Yani dolayısıyla burada aslında çözümü nerede arayacağımız meselesi de kritik bir mesele haline geliyor. Bu meseleyi şöyle de bakabiliriz bitik erkekler meselesine Peyami Hocam. Yani işte erkeklerin üzerindeki ataerkil baskı nedeniyle bu erkeklere de zarar veriyor. Bu yüzden erkekler bu ataerkil baskıdan kurtulurlarsa bu meseleyi çözebiliriz gibi bir yaklaşım, naif yaklaşımı hala naif bir şekilde savunanlar var. Ama halbuki benim gördüğüm eğilim Peyami Hocam mesela ne bileyim bunu ünlülerde de mesela işte manken kadınlarda bile görüyorum ben. Mesela arada bir açıklamalarını görüyorum falan. Sana da denk gelmiştir sosyal medyada. Diyor ki yani bunu muhafazakar bir bağlamda da söylemiyor. Manken kadın yani. Diyor ki yani ben diyor artık diyor şey erkek göremiyorum diyor. Yani kararlı <laughs> işte nasıl diyelim yani yeterince böyle
Ağırlığını koyan.
ağırlığını koyan işte sorumluluk sahibi bir erkek göremiyorum diyor. Genelde hep bana uyum sağlayan erkeklerle karşılaşıyorum falan diyor. Yani şimdi mesela bakıyorsun oradaki o manken aslında neyi bekliyor? Daha geleneksel erkek
Ya tabii
kendisini önderlik edecek bir erkek bekliyor.
o ne kadar bir kriter, ona bakmak lazım.
Bu bir kriter değil Peyami Hocam ama şu önemli. Şimdi popüler olan her zaman önemlidir. Bir şeyin tezahürüdür çünkü o. Bu şundan dolayı önemli.
Tabii tabii.
Demek ki bir şey yavaş yavaş biz o eşitlikçi feminist söylemin yavaş yavaş krizlerinde görmeye başlıyoruz gibi geliyor bana. Yani çünkü bu işte mankenin şeyine bile, algısına bile düştüyse bu mesele demek ki artık toplumun genelinde hissedilen bir problem var.
Olabilir. Tabii tabii böyle değerlendirilebilir. Yani ben şöyle kendim açısından en azından şöyle toparlayayım.
Hı hı. Hı
Şimdi bir kere şeyden çekinmemek gerekiyor. Biz bu sakinlikten, soğukkanlılıktan bahsediyoruz ya.
hı.
Şimdi senin şu vurgun önemli. Bugünkü konu erkeklik. Erkeklik krizi meselesini konuşuyoruz. Dolayısıyla mesela biz işte kadın meselesini konuştuğumuzda <clears throat> aslında bunun başlangıcında söylemeyi düşünüyordum ama aklımdan çıkmış. Eşimin bazı eleştirileri oldu orayla ilgili. Mesela işte sezaryen doğum meselesiyle ilgili söylediklerimizde daha hassas davranmak gerektiğiyle ilgili. İşte orada tabii ben de ona itiraz ettim.
Hı hı.
Başka bir tartışma.
Hı
Fakat şöyle bir şey oluyor. Kadınlığı konuştuğunuz zaman mutlaka bir takım şeyler havada kalmış oluyor.
hı.
Bu aynı şey erkeklik için de geçerli.
Tabii.
Şimdi Vefa Hoca'nın söylediği ilerinde benim dikkat çekmek istediğim nokta şu. Yani biz erkekliğin geleneksel kodlardan çok uzaklaşmış olmasının problemler doğurduğunu söyleyeceğimiz zaman bunun başka konularla ilgili yanlış anlaşılabilme ihtimalinden dolayı geri duramayız. Yani bu her şeyden çekinerek bir şey söylemek mümkün olmuyor.
Tabii.
İşte erkeklikle ilgili yani gelenek meselesini ayrıca konuşmak lazım abi.
Tabii.
Şöyle konuşmak lazım. Çünkü her neyi konuşursak konuşalım mesele oraya geliyor. Ya gelenek bir kısmını kabul, bir kısmını reddetmeniz gereken bir şeydir. Bunu bir kere anlamak lazım.
Tabii ki.
Yani şöyle işte keşke eskisi her şey eskisi gibi olsa denmez.
Tabii.
Bunu diyen kişi ciddiye alınmaz. Dolayısıyla geleneksel kodlar bir de bu taraf, bir de şunu söyleyelim abi.
Ama tam tersi geleneği çöpe atalım demek de ciddiyetsiz bir tavırdır.
Tabii olmaz. Onun da hiçbir anlamı olmaz.
Tabii.
Onu atamazsın. Zaten işte Gadamer gibi filozoflar diyorlar ya, ön yargısız, geleneksiz bir anlama zaten mümkün değildir.
Tabii. Tabii. Tabii.
Onun için geleneği ayrıca konuşmak lazım. Bir de şunu söyleyeceğim. Meseleye sağlıklı yaklaşan, iyi niyetle yaklaşan hiç kimse de zaten tümüyle reddetmeyi ya da tümüyle devam ettirmeyi kastetmez.
Tabii.
Mesele şudur. Hangi konudan bahsedersek bahsedelim, o konu bir geleneğin sonucudur. Dolayısıyla onu iyileştirmek için de geleneğe müracaat etmen gerekir. Çünkü kötü taraflarını ayıklaman gerekiyor. Ama daha ileri götürmek için de geleneğe müracaat etmen gerekir. Çünkü 10 bin yıldır böyle gelmiş. Bunun bir şeması var. Şimdi dolayısıyla birincisi bu. Yani biz geleneksel erkeklik kodlarının bir kısmına dönülmeli, bunlar önemsenmeli dediğimizde kadın erkek ilişkileriyle ilgili ya da kadının bugünkü statüsüyle ilgili bir şey söylemiş olmayız.
Tabii.
Bir kere bu.
Hı hı.
Bu önemli. İkincisi, bunun, ben yine aynı vurguyu yapacağım. Bunun bir kamu sağlığı meselesi olduğunu, hem psikolojik anlamıyla hem başka anlamlarıyla bir kamu sağlığı meselesi olduğunu anlamak ve işte mesela şöyle düşünün. Dünyada ekonomik özgürlüğünü kazanmış olsun ya da olmasın, hangi konuda alarm zilleri çalmaya başladı abi? Doğum oranları ile ilgili. Alarm. Şimdi bunların hepsi birbiriyle ilişkili konular. Tabii hepsinden bahsedemiyorsun.
Tabii, ilişkili.
Yani süre meselesinden dolayı ama hepsi birbiriyle ilişkili konular.
Tabii. Tabii.
Bu ciddiye alınmadığında, yani bu hiçbir kademede bulunmamasına rağmen bundan rahatsız olmayan adam, diyelim ki türü ciddiye alınmadığında bugün problem yarın kriz olacağını söylemeye çalıştık. Bunun da altını çizmek ve dolayısıyla erkeklik meselesi üzerine ciddiyetle ve soğukkanlılıkla kafa yormak gerekiyor diyerek ben kendi kısmımı toparlayabilirim abi.
Eyvallah. Ben de aslında yani şu kadarla yetineyim. Yani erkeklik meselesi artık önümüzde duran bir mesele. Yani daha fazla konuşmamız, üzerine belki karşılıklı tartışmalar yürütmemiz, belki bu konularda daha fazla önümüzdeki yıllarda ben daha fazla sempozyumlar yapılmasını bekliyorum. Daha fazla çalıştaylar düzenlenmesini, paneller düzenlenmesini bekliyorum. Akademinin daha fazla bu konuda rol alması gerekiyor. Çünkü Peyami Hoca'nın da işaret ettiği gibi aslında şu hataya da düşmemek lazım tabii. Yani erkekliği müstakil bir bağlamda ele alıp onun işte aile, kadınlar, kadın erkek ilişkileri vesaire bağlamlarından soyutlayarak tabii ki ele almak mümkün değil. Böyle bir hataya düşmemek gerekiyor. Tıpkı kadın meselesinde biz hani kadını müstakil olarak ele almayalım, aynı zamanda kadın dediğimizde aileyi de dikkate alalım dediğimiz gibi, yani oradaki bütüncül yaklaşıma sahip çıktığımız gibi erkek meselesinde de aslında aynı zamanda bizim burada aslında konuşmanın başından beri vurgulamak istediğimiz husus şuydu.
Aynen.
Yani bir erkek niçin ve nasıl oluyor da günümüzde çağdaş dönemde 21. yüzyılda bir erkek abi aile babası olmak istemiyor ve buna karşı.
Tabii.
Tamam mı? Yani bizim temel meselemiz bu aslında. Yani onun sorumluluğunu almak istemiyor, çocuğun sorumluluğunu almak istemiyor. Bakmak, ekonomik, maddi anlamda bakma sorumluluğunu almak istemiyor. Dolayısıyla sorumluluk almak istemeyen bir erkekle karşı karşıyayız. Bu anlamda mesele gerçekten karmaşık bir mesele. O yüzden daha fazla belki üzerine düşünmek gerekiyor diyerek sonlandırabiliriz.
Tamamlayabiliriz. Tamam.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Evet.
Sonraki yayınla ilgili bir planımız vardı.
Evet.
Neydi abi o?
Sonraki yayın yazma meselesi üzerine konuşacağız. Bu
Evet, şeyden gelen yorumlardan biriydi. Bu akademik şey.
evet, yüksek lisans doktora üzerine konuşmuştuk. Yazma meselesiyle devam edeceğiz inşallah.
Yazma meselesine devam edelim. Yazma hem edebi anlamıyla orada değiniriz, hem de akademik gereklilikler bağlamında çok önemli ve belki de en fazla problem yaşadığımız, kültürel olarak en fazla problem yaşadığımız alanlardan biri.
Hı hı. Tabii.
Çok fazla üzerinde durmak gerekiyor. İnşallah bir program yapacağız. Tamam.
Eyvallah inşallah. Eyvallah, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.